Bayanlar baylar sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Eser, sen de mi hoş geldin, ben mi hoş geldim?
Çocuklar alayım.
Yoksa ben mi güle güle?
<laughs> Kapanışı mı yapıyoruz?
<laughs> Şimdi kapanışı yapmaya geldik.
Ne oluyor?
Normalde perşembe günü siz buraya geldiniz abi.
Evet.
Ciğerinizi yediniz bensiz, ben gelemedim diye. Biz ne dedik? Aklımızda duracağına midemizde dursun. Doğru mu abi?
Aynen.
Bir, bir Hüseyin Usta'yı çekelim. Hüseyin Usta ne yapıyorsun? Şey, Hasan Usta özür diliyorum. Hasan Usta ne yapıyorsun orada?
Tamam. Baharatını atıyorum, sosunu.
Tamam, tamamdır. Şimdi biz neredeyiz? To Heh.
Diyarbakır Tokay Ocakbaşı.
Tokay Ocakbaşı. Hasan Usta, onları bize mi attın?
Evet. Efendim. Evet.
Çok iyi. Şimdi bu... Bak, bak olaylara bak. Olaylara bak.
Banyo yaptırıyor.
Adam orada boya badana yapıyor ya ciğerleri. Hasan Usta şimdi ciğer Diyarbakır'ın, Adana'nın, yani bu yörenin bir kültürü. Sabah kahvaltıda ciğer yemek. Şu an saat on bir, biz biraz geç kaldık tabii.
Evet.
Doğru mu? Geç mi kaldık?
Sayılır.
Sayılır değil mi? Geç kaldık sayılır.
Evet.
Şimdi daha önce ben birçok yerde ciğer yedim Diyarbakır'da.
Evet.
Ee, buraya gelmeyi çok istedim. Perşembe günü gelmişlerdi, gelemedim. Ben, sen kısaca bir kendinden bahseder misin? Hasan Usta kimdir? Kaç yıldır bu işi yapar?
Kendim zaten Diyarbakırlıyım.
Evet, buralısın.
Evet. Eee otuz beş senedir bu işi yapıyorum.
Hı hı.
Tabii ara verdiğim zamanlar oldu. Ama bu on beş yirmi senedir üstünde duruyorum.
Hı hı.
Ciğer şu şekil. Demin de bahsettim. Ee, yani istesem şu an devasa bir yerde kurabilirim.
Hı hı.
Evet. Bizim burada kültürümüzü tanıtmak, ciğeri aşırı ticarete taşımamak, salaş yer, insanlar yani rahatlıkla içeri girip çıksın, sıkıntı gelmesin, yok pahalıdır, şöyledir böyle diye olmasın, herkes yiyebilsin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Evet. Bir de kullandığımız, söyle, kuzu ciğeri kullanıyoruz.
Ha, ciğer ne ciğer abi kullandığın ciğer? Dana kullanmıyorsun.
Yok, dana tat vermez. Yani dana, e, dana yaparsan Arnavut ciğeri, mezede yersin.
Değil mi? Hı hı. Ha, o kızartmalık Arnavut ciğeri olarak diyorsun ya da.
Evet. Evde yersin.
Hı hı. Peki o biberler ne?
Urfa biberi, evet, acı biber.
Urfa biberi. Güzel. Sen şimdi biz tabii e, buraya oturmadan önce biraz sohbet ettik.
Evet.
on dört yaşından beri bu işi yapıyorum dedi.
Evet.
otuz beş yıldır dedi, kırk dokuz yaşında, elli yaşında diyelim biz düz.
Evet. Evet.
Yani benim Diyarbakır'da görmüş olduğum olay şu. Gaziantep'te de görüyorum bunu. Sen de Eser de dört, dört yıldır buradasın, üç buçuk yıldır.
Üç buçuk yıldır buradayım.
Abi ustalar yani devasa da mekanı olsa ocağın başında oturuyor.
İyi bir olay.
Yani ocağın başında oturması çok iyi bir olay. Sen istesen burada bir ustaya bırakırsın. İlla ki bırakıp gittiğin zaman oluyordur ama çoğunlukla ocağın başında sensin.
Oluyor, evet. Evet.
Bir de bir şey dikkatimi çekti benim Diyarbakır'da. Siz rahatınıza düşkünler, düşkün insanlarsınız bizler gibi herhalde.
Evet.
Koltuğun güzel. Ben sana söyleyeyim. Koltuğun harbiden güzel senin.
Değil mi?
Teşekkür ederim. Evet.
Rahat olsun diye böyle bir koltuk bak. Ofislerde yoktur ha böyle koltuk.
Uzanabilirsin. Değil mi?
Ben sana söyleyeyim yani.
Al ciğer al. Bu bir buçuk ciğer artı ciğer getiriyorsunuz.
Şimdi bir porsiyonda kaç şiş var Hasan abi?
Bir de dört tane.
dört şiş var. Genelde herhalde Diyarbakır'da değil mi Eser? Teyit et abi sen.
Dört şiş genelde veriliyor.
Genelde dört şiş veriliyor.
Porsiyonda.
Ee, çok büyük değil, çok küçük de değil.
Evet.
Arası buraya gelip aslında e, oturup yiyeceğin, taburelere oturup yiyeceğin yerler de var dışarıda, masalara oturup. Ama bu işin oluru ocağın başına oturmak değil mi?
Evet. Daha güzel.
Değil mi? Daha güzel.
Demini alırsın, zevkini alırsın.
Değil mi? Duman böyle üzerine üzerine vuracak.
Evet.
Ciğerler böyle sıcak sıcak olacak. Şimdi sen bize ciğer attın ama kaşığı atmadın.
Beyler.
Heh.
Beyler.
Atmadı değil mi Eser?
Yok, kaşa gelmedi daha.
Kaşa getir. Birer, birer şiş atsın mı size?
Olur, birer şiş yeter, üç şiş atsak yeter. Sen yemeyeceksin değil mi?
Beyler salata nerede? Salata alayım.
Tamam. Heh. Salatalar da geliyor. Peki bir şey soracağım Hasan Usta. Söz gelmişken, lafı gelmişken. Şimdi sen böyle tezgahın başına oturuyorsun.
Evet.
Her gün yerliyorsun, pişiriyorsun, yiyorsun. Peki her gün yiyorsun mu? Benim için önemli olan nokta o.
Her gün değil.
Yani bir şiş de olsa...
Haftanın üç dört üç dört günü yiyorum.
Ya bunu pişirince bir şiş de olsa yer şimdi her gün.
üç dört günü yiyorum beyler.
üç dört gün bak her gün yemiyormuş.
Şimdi bak bizi burada alıyorlar.
Heh.
Şimdi yap komando taburu diyeceğim. Bana ekmek verin, salata verin.
Bak.
Hadi beyler. Paket paket tabağını verin.
Hasan Usta mı? Heh. Hasan Ustam ben ne istiyorum biliyor musun? Hırş, hırşıklı istiyorum ben.
Tamam yaparız sana.
Öğrenmiş miyim?
Ha, öğrenmiş.
Öğrenmişim değil mi? <laughs>
Üstünde mi? Üstünde öğrendim değil mi?
sen sen nasıl hırşıklı yapıyorsun bir bak bakayım. He he üstünde üstünde. He.
Üstünde öğrenmişsin kesin.
He üstünde öğrendim he.
Al abi çek abi.
He.
Çekmemiş. Abi verdin sen. Başka vereceksin orada.
He.
Seni şuraya alayım abi. Abi tahtasını verin bak. Evlat niye buranın tahtasını verin.
Ver tabak ver bana.
Bu şimdi başlayabilir miyiz?
Ekmek ver. Başlayın başlayın.
Tamam, hırşıklı yaptın değil mi? Evet yaptın. Tamam. Tamam bak. Heh.
Bir tahta verin buraya, verin mangala.
Ya sen çok ha şeyi de yaptın.
Başlayın.
Tamam tamam. Oo. Eser hazır mısın abi?
Hazırım.
Şuna gerek yok. Şunu oraya alalım. Şuradan devam ederiz.
Ayran ben alırım.
Açık ayran var mı? Yoksa siz de
Açık ayran.
Açık ayran alayım.
salatalıklı mı yapıyorsunuz? Tamam, açık ayran alalım abi. Heh.
Ver ciğer verin. Osman Bey.
Ama burası tamam. Kaç şiş vereyim abi?
Bana ciğer getir,
Önden bana bir şiş ver.
Heh.
Tek şiş tek şiş
paket yapayım üç porsiyon.
Tamam.
gidelim böyle.
Tamam abi.
Sıcak sıcak kalsın.
Al abi şöyle. Heh, şöyle. Şimdi şu ekmeği şöyle biz bir bölelim. Değil mi abi? Böldük. Şunu alalım hatta. Heh. Şunu şöyle.
Kardeşim sana hazırladım.
Teşekkür ederim.
Oo. Heh.
Soğanından da şöyle.
Atıyoruz mu soğanından?
Tabii soğansız olmaz.
Haydi atalım, seni mi kıracağız?
Bir parça maydanoz. Sen domates kullanıyor musun?
Yok, ben domates çok tercih etmiyorum.
Yakıştırmıyorsun.
Sulanıyor çünkü. O da sulan...
Kardeşim senin isim
Bir parça atacağım.
Heh.
neydi o arkadaşın?
Onun adı Cemil.
Cemil Bey. Ya niye atıştır ya?
Abi ben karşıda oturacağım. Acele etme.
Başlıyoruz mu abi? Heh, dur.
E tamam gel gel soğutma.
Dur şu biberden de.
Aa dur, biber de dur.
Tabii bibersiz olmaz.
Biber de koyalım.
Tamam şeysin.
O bitince ben görünmüyorum.
Ha öyle mi diyor?
O göstermiyor kendini.
Tamam. Yani tamam e, ciğer soğudu mu yenmez. Biliyorum biliyorum. Sıcak sıcak yemen lazım.
Ben hayatın tadına bakıyorum.
Ha, bak bakayım nasıl. Ha.
Urfa biberi.
Şöyle koyalım. Acı mı bu biber? Hasan Usta acı mı?
Acı.
Güzel, en sevdiğim. Zehir gibi olsun böyle, ağzım yüzüm yansın. Ben öyle seviyorum.
Rahatlarsın.
He vallahi rahatlarız. Haydi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bu korona süreci. Bunu daha evvel de bir T V daha geldi, bunu söyledim. Bizi hem esnaf olarak, yani hem bizi içeriden hem dışarıdan. Ama Diyarbakır ciğeri onunla mücadele ediyor.
Değil mi?
Evet. Şimdi çünkü bu süreç bütün esnafın, yani Ümmet-i Muhammed'in işini kırdı.
Maalesef.
Evet. Yani şu an mesela bizim bu saatler bayağı yoğun.
Yoğun olur değil mi?
Evet.
Tabii bir de bugün pazar.
Evet.
Pazar aslında pazar günleri güzel olur ciğer.
Şimdi bir de biz sabah ciğeri, sabah e, altıda açıyoruz. Altı buçukta ciğer hazır.
Hmm.
Bir tane paket vermişsin abi.
Bir tane vermişim, herhalde üç istemişsiniz.
Altta ciğer hazır.
Kaçta kapatıyorsunuz?
Efendim?
Saat kaçta kapanıyor burası?
Dokuz buçuk on arası.
Yalnız ciğer
Çok güzel.
Evet.
harbiden yumuşacık ha.
Şimdi şöyle, e, Diyarbakır'daki bütün ciğerler güzeldir.
Harbiden yumuşacık.
Hepsi kuzu ciğeridir.
Evet.
Evet. Şimdi biz kendimizi kalkıp bayram şekeri yaparsak olmaz. Ama nedir? Ben kendi e, esnaf kardeşlerime diyorum, benim ciğerim onlardan bir gömlek daha üst.
Ha, neden?
Atmıyor tabii.
Şimdi sen günlük bulabiliyor musun ciğer?
Şimdi ben buluyorum.
İyi, o, o iyi bir şey.
Bulmadığımda, bulmadığımda satışı kesiyorum. Mesela diyelim evet saat üçte mi bitti?
Ciddi misin sen? Tamam.
Alternatif Adana, Kuşbaşı. Diğer ızgaraya devam ediyoruz.
Şu tabloyu, tabloyu gösterir miyiz ya?
Diyarbakır'da zaten olay şu. Yani e,
Eyvallah, teşekkür ederiz.
her ciğerci güzel ama böyle en güzel ciğerler arasından en iyisini seçmeye çalışıyor.
<laughs> Eyvallah.
İnsan strese giriyor.
Abi yani evet.
Şimdi ona e, yok doğru söylüyor.
Hep, he, her yerde iyi. Evet.
Karar veremiyorsun.
Kötü ciğerci yok.
Tadına bakacaksın. Şimdi damak tadı hepsinin bir değil.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle.
Evet.
Hepsini yiyebilir miyim sence? Şüphem mi var? Bak yiyor yiyor. Her gün yiyor hiç. Bir de buradaki ciğerlerin şöyle bir avantajı var. Sen baharat diyorsun ya, ekstradan böyle baharat atmaya gerek kalmıyor.
İki tane gelsin yine lazım olur.
İşte kimyondur, tuzdur falan. Mesela bizim Adana'da baharatsız yapılır.
Evet.
Biz kimyonla tuz atarız. Ama siz de hem tuz atıyorsunuz hem baharat atıyorsunuz. Kimyona hiç gerek kalmıyor.
Doğru.
Ciğer harbiden yumuşacık abi.
Evet.
Bak gerçekten güzel. Ama gördüğüm kadarıyla senin baharatın diğer yerlerde yemiş olduğun baharatlara göre daha ince.
Şu an
Onlar daha böyle pul biber, bu yan taraftaki tepsinin içindeki baharatı kullanıyorlar. Ama sen de
ciğer Diyarbakır kültüründe ciğer toz biberle yenir. Bunu hangi ciğerciye sorarsan sor.
toz biber.
Tabii. Bir de bu toz biber tabii Diyarbakır'ın değil dedim ya. Bizim Türkiye'mizin her tarafı güzel. Her tarafında başka bir has, başka bir meyve, başka bir tatlı, başka bir biber.
Evet.
Bu da bizim Hatay tarafının.
Hmm.
Onlara da buradan selamlarımı gönderiyorum.
Aa bu işte.
Bana, bana selam gönderebilirim, Hataylıyım.
Buna selam gönderin. Hataylı bu. <laughs>
<laughs>
Teşekkür ederim. Tabii bu bana biraz tuzlu mal oluyor.
Evet.
Ama güzel bir baharat.
Ama lezzetli olur. Hatay baharatı.
Ama önemli olan lezzeti abi.
Öyle.
Ustam sana buna yapıldı.
Ne var abi onun içinde? Sadece toz biber yoktur herhalde.
Toz biber, bir de kendi baharatım var.
Kendine özel baharatın.
Evet.
Kişniş kullanıyor musun?
Ekmek alayım şuradan.
Çünkü ben birkaç yer dedim kişniş kullanıyoruz dedi de o yüzden soruyorum.
Kullanan var.
Kullanan var, kişniş kullanıyorlar.
Osman Bey takipteyiz değil mi? Şimdi bir porsiyon başta paket verdim.
Ali Bey, Ali Bey servisini yap.
Sen yedin mi? Gel sen gel. Gel sana ben bir sokum yapayım da gel. Sonra değil mi milliyiyici Diyarbakır'a geldi. Elinden bir ciğer yiyemedik diye gel. Ne atayım içine?
Dayı sen ne seviyorsan kaşar, yumuşak ne varsa.
Bir göster, bir göster. Bir göster arkadaşlar. Sen burada yaşıyorsun.
Ya ben Batman'da yaşıyorum da böyle sürekli geliyoruz.
Bizim işimiz.
Çek sandalye otur gel.
Ne var içeri şimdi? İçeri servisi.
Çek sandalyeyi.
Ali Bey.
Ali Bey ciğeri var.
Ne alayım?
Gel içeri servisi söyle.
Al, hadi başla bakayım.
Eyvallah.
Abi hoş geldin.
Eyvallah abi, kolay gelsin.
Abi bizim ne var şimdi? Heh, kaşayı bekliyoruz. Öğrenmiş miyim Kürtçe?
Kaşa getirdiniz mi?
<laughs>
Yap komando taburu. Kaşayı alayım.
Ah.
Dört şiş kaşa çabuk.
Sana da çekeyim mi şiş?
Benim acelem yok. Tamam.
Tamam.
Her şeyi bekliyorum.
Tamam bekleyelim, bunlar kalsın mı? Ekmek.
Şimdi kalsın.
Tamam şimdi de kalsın. Tamam o zaman uykuluğumuz da gelsin. Sonra devam edelim. Ona diğer baharattan atmadın.
Yok. O onun baharatı değil.
Ha, onun değil.
Evet.
Bak her etin bir baharatı var o zaman. Yani sen, ben acaba onu niye oraya koydu diyordum ama bunun için miydi?
İlaç. Evet. Kaşe içinde.
Başka başka bir şey atıyor musun? Ne bileyim yürek dalaktır yoksa?
Yürek dalak.
Ha, onlar da kalın kullanıyorsun. Pul biber gibi.
Evet. Aynen öyle.
Yalnız harbiden yumuşacık ciğer bak. Gerçekten yüzün diye söylemiyorum.
Kapanışı güzel yaptın.
Şu an
Harbiden harbiden yumuşacık.
Hayır ben şunu yine diyorum, ben bayram şekeri değilim. Kendimi anlatma meselesi değil. Şu an Diyarbakır'da yediğim en iyi ciğer. En iyi ciğer. Belki farkına vardınız.
Yo, ben birçok
Evet.
Yok harbiden yumuşacık yani.
yerde yedim. Başarılı. Çok başarılı.
Arkadaşlarıma bunu söyleyeyim. Damak tadının hatırı yoktur.
Evet.
Ben gideyim de bu akrabamdır, bu Mehmet'tir, bu Ahmet'tir, hayır görsün. Tamam hayır görsün, gidersin bir sefer gelsin. Ama o damak tadını alamadın bir daha gitmezsin. O yüzden damak tadı bizim için çok önemli.
Burası kaç senedir var?
Burası şu an yedi, e, yani yedi sekiz ay oldu.
Değil mi? Fazla olmadı açalı.
Evet. Sur'daydım dedim ya.
Buradan, oradan buraya geldiniz değil mi?
Abi yok.
Sur'dan ofise geldim.
Ya ye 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 biz.
Yok ben ben istedim geliyor abi.
Sur olayları oldu. Belki duydunuz T V'de falan.
Tamam sen ye şunu.
Evet.
Yok bana fazla gelir.
Ya ye, kimse yemeyecek, ye sen.
Bana fazla gelir.
Sur olaylarından ofise geçtim.
Ya ye sen ye.
dört sene ofiste kaldım.
Abi bana fazla gelir.
Tamam onu azalttırırsın.
beşinci sene buraya geldim.
Onu azalttırırsın. Sıkıntı yok. Onu azalttırırsın. Oldu mu?
Ben çekeyim mi sana yoksa sen?
E sen ver biz ha, böyle bize. Ha. Oo, bak bu sefer ekmeği ekstra yağlattık.
Abi bir tane bir tane bir Yok sakın
Ekstra. Neyse, heyecanlı mısın Eser?
Çok.
sakın.
Kapan kapanışı güzel yapacaksın.
Kaşar yiyeceğiz. Kapanış al abi. Al, al abi. Ekmekleri bak iyice yağlattık bu sefer. Al abi. Ha, onları elimle bölmüştüm, sıkıntı yok.
Ben bir tane alayım. Tamam.
Heh.
Bir ekmek alabilir miyiz sana zahmet?
Oo. Bak sular damlıyor daha, sular. Sular damlıyor daha.
Ömer ekmek gelsene.
Porsiyon ciğeriniz var beyler.
Bunlar bunlar pamuk gibi ya. Abi Heh, al sen de, heh, sen de ye. Heh.
Tabii kapanışı yapmadan önce eee, sizlerin aracılığıyla burada çalışan bütün arkadaşlarıma hepsine teşekkür ediyorum. Onlar da canla başla çalışıyor.
Evet.
Çünkü bu da futbol gibi bir takım oyunu.
Hı. Teknik direktör benim diyorum, koltuğundan belli.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Adam koltuğuna baksana ya, bizim ofislerde yok ya. Var mı senin böyle koltuğun?
Yok vallahi.
Yok bak adam, senin var mı böyle koltuğun? Yok sen de bak çalışıyorsun. Nerede çalışıyorsun sen?
Hastanede.
Bak var mı böyle koltuğun? Yok.
Yok abi.
Abi bunun altından su damlıyor ya.
Bir, bir porsiyon fazla ver gel Hasan abi.
Abi sulu sulu mis gibi.
Bir porsiyon fazla paket gel var. Pakette yedi buçuk.
Şimdi hepsini atıyorum.
Abi atıyorsun abi, atıyorsun.
Tamam. Göz, göz biber alayım.
Ali atıyor Ali. Orada Ali şişte biber getir. Tamam getir.
Şimdi bir porsiyon ciğer de var.
Abi Ali abi bunu bunu da ver Ali. Al. Nasıl bir şey? Şimdi orada üç şiş fazla mı kalıyor? Evet.
Harbi lokum ya.
Markete çek. Yavru çekersin. Tamam gel çek kendi.
Pamuk gibi. Vallahi yumuşacık.
Kaşenin hayvanın neresinde olduğunu biliyor musun?
Evet.
Neresi?
Bağırsak, bağırsağın üzerindeki yağ bezesi.
Bağırsağın bir bitişinde.
Hı hı.
Evet, yağ bezesi. Tabi e, tıpta ne isim olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
İlla ki bir ismi var.
İzmir'de badem diyorlar buna.
Burada da badem diyorlar.
Ha, uykuluk diyorlar.
Var. Hayır.
Ondan sonra uykuluk.
Şimdi sana onu da açıklayayım. Şimdi bak. Üç tane beyaz renk var böyle.
Evet.
Biri uykuluk, biri koç yumurtası, biri kaşe dediğimiz.
Uykuluk boğazdan çıkıyordu değil mi?
Tamam.
Anladın mı? Yok.
Boğaz, boyun.
Ciğerin oradan çıkıyor.
Hı.
Hayır. Şimdi uykuluk en lezzetlisi. Kemik iliği tadı verir. Koç yumurtası zaten belli. Anladın mı? Şimdi demin ifade ettiğiniz gibi bu hayvanın bağırsağının içinde. Dışı iç yağı, içi, içi sakatat.
Evet.
Uykuluk da yüreğin üstünde.
Bir parça.
Hayvanın yüreği var. Bir parça böyle. Tamam mı? O da spesiyel bir gıda ama lezzetli.
O da lezzetli.
Yani tavsiye edersen uykuluğu tavsiye ederim.
Tabii. Bundan daha yumuşak.
Daha yumuşak, daha lezzetli.
Bundan daha yumuşak.
Dedim ya kemik iliği tadı verir.
Var mı sende uykuluk?
Sabah verdim yani ondan az geliyor.
Çünkü çok az çıkıyor bir hayvandan.
Yani bilseydim tadına bakarak kaldırırdım size bir porsiyon.
Neyse.
Evet.
Bir sonraki gelişte olma.
Bir sonraki gelişimizde.
İnşallah bir dahaki sefere. Sen demin ifade ettin ya Diyarbakırlardan ee, bak arkadaşlar Batmanlı. Biz genelde Güneydoğu'da insanı hep biz sıcakkanlıyız. Bu sizde de o tarafta da var. Adana'da da var.
Tabii tabii.
Ne istiyorsun? Al kaşeyi.
Hasan abi o en son yedi şiş aldın ya abi.
E sen ne diyorsun?
Evet.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Vallahi e, sen geldin diye çok mutlu oldum tabii.
Çok teşekkür ederiz.
Ciğere doyduk. Sakatata doyduk.
Vallahi harbiden ciğere doyduk ya. Dün yürüyüşe bile çıktık, ciğer yedik ayaküstü ya. İkişer şiş.
Sindirmek için yürüyüşe çıkmışsın, ciğer yemişsin.
Aynen. Şimdi sodalarımızı dolduracağız.
Evet.
Adana'ya doğru yola çıkacağız.
Kazasız belasız. Cenab-ı Allah önünüzü açık etsin.
Allah razı olsun.
İsterseniz sizi yine misafir ederiz. Yine demin ifade ettin ya, e, Diyarbakır insanı böyledir.
Kesinlikle.
Evet. Misafirhanemiz var.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Sınırsız.
Öyle mi?
Evet.
Çok iyi, çok iyi. Vallahi çok teşekkür ediyoruz. Eline koluna sağlık. Fiyat, fiyat olarak nedir fiyatlar ortalama?
Şimdi ciğer yirmi altı.
Dört tane var.
Evet, kuşbaşı, kuzu şiş.
Evet.
Şu an biz yirmi dokuza veriyoruz. Yürek dalak e, aynı fiyat.
Hı hı.
Kaşe yirmi sekiz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, kebabımız yirmi yedi yirmi sekiz arası. Adana sade.
Evet.
Böyle yani fiyatlar yani.
yirmi beş ile yirmi dokuz arası fiyatlar.
Evet, evet.
yirmi, yirmi altı ile yirmi dokuz arası.
Evet.
Vallahi eline koluna sağlık. Çok lezzetli bir ciğer yedik.
Afiyet olsun. Bunu da söyleyeyim, bunu da söyleyeyim Adanalı hemşerime.
İşte, heh. Tabii.
İlla ki yine diyorum, hiçbir zaman kendimi beğenmemişimdir. Yolda geçen bile adama bile bak. Hepsine söylüyorum. Adam baktım çağırın gelsin yesin. Para almıyoruz. Allah'a hamdolsun. Bu dünyada insan tek başına bir şey yiyemez.
Evet.
Anladın mı? İnsanlar bunu söyleyeyim, noktayı koyacağım. İnsanlar konuşmaları değil, yaptılarıyla önemli.
Değil mi?
Konuşuruz, sohbet ederiz ayrı. Ama iyi bir icraat da lazım.
Tabii. Aynen
Kesinlikle.
İyilik.
doğru söylüyorsun.
Kesinlikle.
Cenab-ı Allah bizi her zaman iyilerle karşılaştırsın.
Amin, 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 amin. Vallahi eline koluna sağlık. Sen de doydun mu?
Teknik veriyor abi.
Teknik direktör ya. Kafa rahat vallahi. Baksana bak, harbiden kafa rahat. Kim der elli yaşında diye. Bak. Eser çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim.
Eline koluna sağlık, emeğine sağlık. Haftaya Adana'da görüşürüz.
Hoş geldin tekrardan. Devam edeceğiz.
Haftaya Adana'da Lezzet Festivali var, görüşürüz. Kardeşim sana çok teşekkür ederim. Buraya geleceğiz dedik, atlayıp gelmiş adam ya. Sen al. Her gün yer misin bundan, doğru söyle. Her gün.
Abi taştan yumuşak olsa her şey yersin.
Bak gördün mü? Hayat felsefemiz.
Takipçi gibi takipçi.
Takipçi gibi, adam gibi takipçi. <laughs> Bak kaşeleri sana ayırdım, gördün mü? Bunları yiyeceğiz.
Yok yok, gelmek üzere.
Ben hiç yemedim abi.
Heh, yersin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.